Gündeminde Eğirdir Gölü, hedefinde ise Bakan Yumaklı'nın Eğirdir Gölü eylem planı ile ilgili açıklamaları vardı.
Değerli halkımız, siz de verilen bu yapılan vaatlere falan da inanmayın. Derdinizde bu eylem planında çare yok. Çare buharlaşmayı önlemek üzerine olan projede. Bu projede bizde mevcut.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı geçtiğimiz gün Isparta'ya gelerek Eğirdir Gölü'nde bir takım incelemeler yapıp önemli açıklamalarda bulunmuştu.
Ki son 10 yılda göl derinliğinin 11 metreden 6 metreye düştüğünü, gölün hacminin de %55 oranında azalarak 1.8 milyar metreküpe düştüğünü söylemek istiyorum.
Yeniden Refah Partisi Isparta İl Başkanı Mustafa Aydemir, Bakan Yumaklı'nın Eğirdir Gölü ile ilgili yaptığı açıklamaları değerlendirdi. Bakan Yumaklı'nın Eğirdir Gölü ile ilgili açıklamalarını yetersiz bulduğunu ifade eden İl Başkanı Aydemir, açıklanan eylem planında suyun buharlaşmasını önleyecek tek bir adım bile yok dedi.
Rakamları Sayın Bakanımız da verdi. Geçen yıl Eğirdir Gölümüze çeşitli kaynaklardan, yağışlardan gelen suyun miktarı 372 milyon metreküp. Yalnız diyor buharlaşmaya giden miktar 473 milyon metreküp. Yani daha hiç kullanmadan 100 milyon metreküp açık var. Kullananları da düşündüğün zaman 200 milyon metreküpe yakın açık var her yıl. Biz yıllardır buharlaşmanın önlenmesi konusunda proje üretiyoruz. Basında, yerelde, halkımızın iç içe olduğumuz yerlerde bunu gündeme getiriyoruz. Hatta 2024 yılının 11 Mayıs'ında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kanun çıktı. Türkiye'deki yapay, doğal göl ve göletlerde buharlaşmayı önlemek, tarımsal kuraklığı önlemek ve enerji üretmek amaçlı güneş paneli yapılabilir şeklinde. Ama dedi içme suyu olan yerler bunun dışındadır dendi. Biz de dedik ki içme suyu olan yerler de bu işin içine alınsın. Ama şöyle bir ekleme yapalım. Tereddütler giderilmesi için suyla etkileşmeyen maddelerden yapmak kaydı şartıyla içme suyu olan yerlere de güneş paneli yapılabilir maddesini ekleyelim dedik. Bunu başaramadık. Bunu geçtikten sonra dedik ki gölgeleme metodu yapalım. Tamam, enerji işi kalsın, o arkadan gelsin yapılacaksa da. Gölün üzerine gölgeleme projesi yapalım.
Güneşle suyun irtibatını keselim. Bu buhara giden 470 yani 500 milyon metreküpe yakın suyu kurtaralım dedik. Bunu da dinletemedik. Şimdi geldiğimiz noktada Sayın Bakan diyor ki bu buharlaşmaya çare bulmamız lazım diyor. Ama açıklanan eylem planlarına bakıyoruz. Bunun içinde buharlaşmayı önleyecek hiçbir proje yok.
Bakan Yumaklı'nın Aksu'dan Eğirdir'e getirilmesi planlanan su taşıma projesiyle ilgili açıklamasını da değerlendiren Aydemir, bu eylem planlarıyla Eğirdir Gölü'ne çare bulunması imkansız. Bu gölün kurtarılmasına yönelik tek proje bizde mevcut dedi.
Ayın 8'inde ihale olacak, Temmuz'un 8'inde. Biz ihale şartnamasına da baktığımız zaman diyor ki iş tesliminden 1500 gün sonra teslim bitmek üzere diyor. 5 yıl ya. 5 yılda o da oraya bir boru düşünecek. Bu ne demektir? Yine ipe un sermek. Para yok. İşte bu ihale yapalım da adet yerini bulsun. 5 yılda bir para bulunursa yapılır gibi bir anlam çıkıyor bundan. Eğirdir Gölü'nde değişme olacaksa ancak bu eylem planıyla iş Allah'a kalıyor. Ancak büyük yağışlar olursa öyle. Yoksa insanoğlunun suyu atıracağı bir proje yok bu eylem planında. Biz diyoruz ki 21 milyarı ödeneği bizim projemize tahsis edilsin. Vallahi Eğirdir Köprü başından suyu Antalya istikametine taşıyacak kotlara, 917 kotlarına, 918 kotlarına getirmezsek namerdiz. Elektrik işi bizim işimiz olduğu gibi su işi de bizim işimiz. Bu bizim mesleğimiz. İddia ediyorum 20 milyar da fazla ayrılan o ödeneği bizim projemize, gölgelendirme projesine ayrılsın. Düğmeye basacağım, gölgelenme başlayacak, düğmeye basacağız, gölgelenme toparlanacak şekilde proje yapacağız. 4. yılda Eğirdir Köprü başından, Tasmaca Köprüsü'nden suyu Kovada kanalına, Antalya istikametine taşıyacak kotlara getirmezsek bunun bedelini de ödemeye hazırız.